Hoş geldiniz. Ay heyecanlandım. Neyse, bu evin içinde de böyle oturup bağdaş kurarak bir şeyler anlatabileceğim bir alan buldum. Yani arka planım muhteşem değil. Ama ne zaman çok muhteşem oldu ki? Bugün aslında size böyle her şeyi en başına alıp, hazır ben bu olaya bu kadar kanalize olmuşken, eğitimlere geri dönmüşken, danışmanlıklara geri dönmüşken ve içerikleri bu konuda bu kadar arttırmaya karar vermişken her şeyi en başa alıp bir kişisel finans nedir konuşalım istedim. E, o gün bundan beş altı sene önce çektiğim o videoda son derece kitap bilgileriyle, işte son derece internet cümleleriyle anlatmaya çalıştığım konuyu bugün oturduğum yerden deneyimlerimle, hislerimle ve aslında hepsinin kombinasyonuyla anlatmaya çalışacağım. Bizim ülkemizde nedense finans dediğimiz şey bireyler bazına indirildiğinde hep yatırım, hisse senedi, işte Bitcoin gibi konularla karışıyor. Ama kişisel finans bunlardan, bunları da içerse de bunlardan çok ayrı bir yerde yaşıyor. Kişisel finansın bir sürü terimi, tabiri, bir sürü tanımı olabilir. Ama benim için kişisel finans nasıl yaşamak istiyorsan paranı o şekilde yönetmek demek. Para konularında stres hissiyle değil de özgürlük hissiyle hareket edebilmek demek. Bunun için de her şeyden önce rakamlarına hakim olmaktan önce aslında parayla olan ilişkini temelde anlamak ve anlamlandırman gerekiyor. Bundan beş altı sene önce kişisel finansa baktığımda sadece bütçe, birikim, rakamlar, gelir gider, bütçe şablonları, bütçe oranları üzerinden bakıyordum. E, finansçı olmamla beraber bir şirketin finans departmanını da buna göre yönetiyor olmakla beraber aslında bizi şirketlerden, kurumlardan ayıran şey insan olmamız. Ben bunu fark ettim. O yüzden de bundan beş sene önce çıktığım bu finansal planlama, işte sürdürülebilir bir finansal plan sahibi olma yolculuğunda bu sebeple çok kere tökezledim. Çünkü ay başında sabit maaşım geldiğinde ya da daha gelmeden birkaç gün önce tüm o kişisel finans öğretilerine göre bütçelemeler yapıyor. Buna göre işte örnek veriyorum gelirimin yüzde onunu birikime ayırıyor. İşte giderlerimin yüzde otuzunu, yüzde otuzu gelirimin yüzde otuzunu aşmamasına özen gösteriyor vesaire gibi bütçelemeler yapsam da tüm bunlar gün sonunda kağıt üzerinde kalıyordu. Tabii ki bununla ilgili işte yöntemlerimi değiştirmek, nerede yanlış yaptığımı anlamak gibi süreçler ve bu süreçleri de hep buralarda paylaştım zaten. Ee, süreçler içerisinden geçsem de aslında kaçırdığım nokta benim bir kurum olmadığımdı. Ben bir insanım ve e, Kişisel finans da aslında temelini insanın insan olma haline almalı bence. İşte bu noktada davranışsal finans öğretileriyle tanıştım ben. Davranışsal finans yani ekonomi teoremlerinden çok daha güncel, çok daha sosyolojik ve psikolojik e, olgularla beraber insanı ve ekonomik finansal kararlarını açıklayan e, bir e, teori, teoriye sahip aslında. Ve insanın insan olma durumu aslında bu bireysel planlamada, parayla olan ilişkisinde, paranın altında aradığı anlamlarda, parayla ilgili bilinç altında yaşadığı sorunlarda çok anlamlı. O yüzden de bence kişisel finans yolculuğuna çıkmaya hazırsanız, hedefiniz sürdürülebilir bir finansal plana sahip olmaksa eğer, bütün banka hesaplarınızı, kredi kartı ekstrelerinizi dökmeden önce kendinizle baş başa kalmanız ve konuşmanız gereken bazı konular var. Bu konular aslında paranın altında ne gibi anlamlar aradığınız, paranın size bir değiş tokuş aracı olmasından öte duygusal ve manevi olarak ne anlam ifade ettiği, parayla ilgili ilk çocukluk deneyimleriniz, oradaki hissiniz ve parayla ilgili bilinçaltınızda fark etmeseniz de yaşattığınız bazı para inanışlarınız. Tüm bunlar artık dünyada kişisel finans çalışmalarında önceliklendirilen konular. O yüzden zaten birazcık paraya, parayla olan ilişkinizi anladıktan sonra tüm rakamsal çalışmaları, net değer hesaplama, gelir gider takibi, bütçe yapma gibi konuları takip ettiğinizde temelini sağlam tuttuğunuz için çok daha kolay bir şekilde ilerlediğinizi göreceksiniz. Verdiğim danışmanlıklarda ben buna çok özen gösteriyorum. Danışmanlıklarda her zaman öncesinde tabii ki bu konular psikolojik ve sosyolojik konulara dayandığı için psikolog ya da sosyolog olmadığımdan ötürü daha yüzeyden ama kişinin kendinin düşünmeye sevk etmesini sağlayacak bazı sorular soruyorum. Bunlarda paranın ilk hissi, para kelimesini duyduğunda ilk aklına gelen cümle, parayla ilgili sabit düşüncelerin olup olmadığı, ailesinin para deneyimi gibi konularda da e, mümkün olduğunca anlamaya ve aslında farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Daha sonrasında aslında kişinin parayla ilgili oluşturduğu kendine e, düşünce sistemini öğrendikten ve kişinin aslında bu farkındalığı yaşamasını sağladıktan sonra hesaplamalara geçiyoruz. Bence bu çok kıymetli. Çünkü ben yatırım danışmanı olarak e, çalıştığım dönemde e, tasarruf sahiplerinin, yani mevduat sahiplerinin portföyünü yönetiyordum. Ve e, tabii ki bir mevduatınız varsa e, bir insan olarak bir getiri sağlamak istediğinizde bunun piyasadaki sunulan en yükseği olmasını istersiniz. Ancak e, çalıştığım banka her zaman e, bu mevduat sahiplerine o an, o dönemde verilen en yüksek faizi ya da işte getiri şansını sunmuyordu.
Portföyümde e, inanın her gün en az on on beş kişiyle mevduatları konusunda konuşuyordum ve o gün en yüksek ben olmasam dahi kurduğum ilişkiyle, yakınlıkla, insanın sosyal bir varlık olmasından kaynaklı olarak e, ilişki yönetimimle genellikle portföyümün yüzde seksenini elimde tutabiliyordum. Elbette ki tamamen getiri odaklı olan mevduatını her ay en yüksek hangi bankadaysa oraya taşıyan ya da bunun pazarlığını çok sıkı yapan e, müşterilerim de vardı. Ama bunlar portföyümün neredeyse herhalde yüzde on on beş civarı kısmını oluşturuyordu. Ağırlıklı olarak burada kendi çapımda bir <laughs> davranışsal finans deneyi yapmış olsam, araştırması yapmış olsam yüzde seksen kişilerin aslında insan olma haliyle finansal kararlar verdiğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bazen o getirinin arasındaki fark, işte bin liralık bir mevduat getirisi farkı varsa eğer iki durum arasında o sizin kurduğunuz ilişki kadar kıymetli gelmeyebiliyor. Bu da insanın insan olma halinin, insanın sosyal bir varlık olma halinin aslında finansal kararlarında ne kadar etkili olduğunun bir kanıtı bence. O yüzden demem o ki kendinizi anlamak, davranışsal finans çerçevesinden zihin yapınızı, parayla ilgili verdiğiniz kararlardaki zihin yapınızı anlamak, işte zihninizin size oynayabileceği oyunları anlamak, sizin tüketim kararlarınızda, çılgınca alışveriş yapmanızda, birikim kararlarınızda çok çok etkili olabilir. Kişisel finans yolculuğuna çıkmak istiyorsanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız elbette bu konuda çok fazla benim de ürettiğim içerik var. Çok fazla paylaşım var. Beni takip edebilirsiniz. Ama kendinize şu soruyu sormak bence güzel bir başlangıç olabilir. Benim için zenginlik ne ifade ediyor? Zengin hayatım nasıl bir şeye benziyor? Ve burada paranın ne gibi bir yardımı olabilir? Bu sorulardan yola çıkarak aslında e, parayla ilgili beklentinizin ne olduğunu, parayla olan ilişkinizin ne gibi bir durumda olduğunu bulabilirsiniz. Sonrasında zaten e, yapılması gereken adımlar, izlenmesi gereken adımlar bu kanalda da var. Ama e, dediğim gibi bu konuda herkes biricik. Herkesin yolculuğu çok farklı. Çünkü her, herkesin karakteri, deneyimi, öğretileri farklı. O yüzden de bu konuda hani kendinize bir yol arkadaşı ararsanız da ben her zaman buradayım. Aslında konu finans kelimesi içine girdiğinde biraz böyle rahatsız edici hissettirebiliyor. Bu da bir inanış. <laughs> Bu da bir para inanışı. Çünkü sanki finans dendiğinde edindiğimiz o öğretilerden, deneyimlerden ya da duyduklarımızdan her şeyin çok karmaşık olması gerektiğini ve zor olması gerektiğini düşünüyoruz. Nedense parayla ilgili her şeyin zor olması gerektiğine dair bir kültürel inancımız var. Teşekkür ederim. Merak ediyorsanız danışmanlık nasıl bir şey, nasıl ilerliyor, neler yapıyoruz, onunla ilgili de kısa bir video çekebilirim. Böylelikle belki de hani bu konuda biraz çekimserseniz karar alma sürecinize yardımcı olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.